Dün ilk olarak bu bültende özel haber olarak izlediğiniz Konya'daki bıçaklı saldırı ile ilgili bugün yeni gelişmeler var. Okullarında mendil kapmaca oynarken çıkan gerilim on altı yaşındaki öğrencinin bacağından bıçaklanmasıyla son bulmuştu. otuz dikişte ölümden dönen çocuk evinde tedavi görürken saldırgan adli kontrol şartıyla serbest. İddiaya göre zanlı saldırının ertesi günü sosyal medya hesabından şok bir paylaşım da yaptı. Dediğimi yaptım, lafta kalmadı yazdı.
Olay da yok ortada yani nasıl buralara geldi ben de bilmiyorum.
Ölümden dönen lise öğrencisinin bacağında otuz dikiş var. Evinde istirahatte. Sıradan bir mendil kapmaca oyunu nasıl bıçaklı saldırıya dönüştü hala akıl almıyor.
E bıçaklıyor, sonra elini kolunu sallaya sallaya yanımızdan gidiyor.
Konya'nın Beyşehir ilçesinde bir okulda geleneksel spor turnuvası yapıldı. O sırada lise öğrencileri arasında tartışma çıktı.
Turnuva esnasında arkadaşım omuz atıyor. İşte ben de yanına gidince dört beş kişi bana saldırıyor. İlk bana vuran da o. Ardından ben bir tane vuruyorum.
Kavgayı öğretmenler ayırdı. on yedi yaşındaki saldırgan öğrenci sonrasında iddiaya göre on altı yaşındaki lise öğrencisini tehdide başladı. Sorunu konuşarak çözmek için buluştuklarındaysa bıçağına sarıldı.
O da bıçakla çıkıp geliyor. Hani konuşmak değil amacı. Resmen oğlumu öldürmek.
Bıçak darbelerinin sayısı, mağdurun aldığı darbeler olayın ağırlığını tartışmasız bir biçimde ortaya koymaktadır.
İddiaya göre saldırının ertesi günü dediğimi yaptım, lafta kalmadı şeklinde paylaşımlar yaptı.
Hani ben sizi bıçaklarım da, döverim de, hani her şeyde yaparım gibisinde bunları korkutuyor. Korkuyoruz. Benim şimdi bir kızım daha var. Ondan da korkuyorum.
Bacağına beş bıçak darbesi alan on altı yaşındaki öğrencinin ailesi şikayetçi oldu. Gözaltına alınan on yedi yaşındaki saldırgan çıkarıldı. Mahkemede adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Sağda solda işte geziyormuş, kız arkadaşıyla dolaşıyormuş.
Bugün yarın başka bir çocuğa da aynı girişimde bulunabilir.